Engelliler kendi işini kurabilecek. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı KOSGEB'le işbirliği yaparak engellilere özel iş imkanı sunuluyor. Yeni düzenleme ile ilgili ayrıntılar Özel Gündem programında açıklandı.
Özürlü memur seçme sınavında başarılı olan yirmi bin engelli tercihlerini yapıyor. Şehir, kurum ve branş bazında yapılan tercihlerin ardından kamuya yerleştirmeler başlayacak.
Biliyorsunuz zaten genelde artık Ağustos ayı içinde bu yerleştirmeler yapılabilecek. sekiz bine yakın kişi kamuda, engelli kişi kamuda istihdam edilmiş olacak.
Ancak bu rakam sınavda başarılı olan yirmi bin kişinin yanında oldukça küçük kalıyor. O yüzden devreye engelli girişimciliği giriyor.
Kendi işini kuran engelli oranı bütün e, girişimcilerin içinde yüzde bir bile değil.
Engelli girişimciliği ile kendi işinin patronu olma imkanı sunuluyor.
Engelli arkadaşlarımızın kendi işlerini kurmaları üzerine. E, aynı zamanda engelli kişiye bakan aile yakınlarının da e, kendi işini kurmasıyla ilgili. Çünkü yakınlarımıza bakalım derken bir işe giremiyoruz, çalışamıyoruz.
Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile KOSGEB bu proje için ortak çalışacak. Pilot illerde başlayacak düzenlemede engelli vatandaşlar önce girişimcilik eğitimi, daha sonra iş koluyla ilgili rehberlik eğitimi alacak.
Bir danışmanlık ofisi kuracak. Burada çalıştıracağı kişiler belli, yapacağı iş belli, e, ekipmanları belli. Burada yapacağı iş belki bir yaşlının ev düzenlemesiyle ilgili iş olacak. Belki bir tekerlekli sandalye tamiriyle ilgili bir atölye kuracak. Yani girişimcilik alanlarını da gene engelli ve yaşlılıkla ilgili ihtiyaç olan boşlukları dolduracak şekilde planlamak arzusundayız.
Peki iş kuracaklarda hangi özellikler aranıyor?
Daha önce iş kurmuş, batırmış. Daha önce hiçbir iş kurmamış veya emekliliği gelmiş. E, alanını mümkün olduğu kadar genişletmeye çalışıyoruz.